Herhangi bir konuda nakliye ihtiyacınız mı var? Sizi yeni nesil taşımacılıkla tanıştırıyor ve fiyatlarımızı açıklıyoruz. Örneğin boya satıyorsunuz. Müşterinize boyayı nakletmek için bir araç almak ve bir şoför çalıştırmak zorundasınız. Bununla da kalmıyor. Aracın yakıt maliyeti, sigortası, kaskosu, taşımacılık belgesi derken üstüne bir de trafik çilesi eklenince nakliye yaptığınıza pişman oluyorsunuz. Şoför sabah iş başında nakliyeye çıkıyor ve iş sonunda geri dönüyor. Verimsiz bir nakliyeden sonra boya satışından kazandığınız parayı nakliyeye ödüyorsunuz. Artık araç maliyetlerini, şoförün nerede kaldığını veya ürünü ne zaman ulaştıracağını düşünmenize gerek yok. Optinak.com adresimize girin, bu çileden kurtulun. Nakliye maliyetinizi düşürüyor ve kar oranınızı artırıyoruz. Saatlik veya günlük şoförlü nakliye aracı kiralama, teneke başı nakliye bedeli seçeneklerimiz tüm nakliye ihtiyaçlarınızı karşılayacak. Pilot bölge olarak İstanbul Anadolu yakasında uygulanan sistemimiz için nakliye fiyatlarımız. Bayiden müşteriye bir teneke teslimat ücreti 175, 2-4 teneke arası 150, 5-10 teneke arası 125, 11-20 teneke arası 100 lira. 20 ve üzeri için teklif isteyiniz. Bayiden bayiye teneke başı 100 lira. Şoförlü yarım gün nakliye aracı kiralama hizmeti 2000 lira, tam gün fiyatı 3750 lira. Nakliye hizmetimizden alacağınız faturayı gider olarak kullanarak kurumlar verginizi de düşük ödeyeceksiniz. Bitmedi. Saat 12'ye kadar alacağınız nakliye hizmetinde aynı gün teslimat yapıyoruz. Saat 12'den sonra alacağınız nakliye hizmetimiz sonraki gün saat 12'den önce teslim edilmektedir. Hızlı teslimat, ekonomik ve güvenilir nakliye Optinak Lojistik'in işi. Siz de nakliyeye daha fazla para harcamayın. Optinak Lojistik'le nakliye çilesinden kurtulun. Optinak Lojistik, taşımacılığın yeni boyutu.